Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Şimdi ben demiştim devamında öğrenip geleceğim. Başlayalım, yine IS'de oynayalım ki bu çünkü çok hızlı koşuyorlar. Normalde hepten hızlı koşarlar. <clears throat> Bakalım. Kolay da yine girdik. Kalkalım. Hadi kalk kalk kalk. Biraz hastayım. Ondan bir şey diyemezsiniz. Dersiniz aslında da. Hastayım işte. Buradan şimdi o gelecek, evet. Ben de şuradan taşı alacağım. Vuracağım. Vur. Kır şu kapıyı. Kırsana. Kır şu kapıyı. Vur anasını. Vur. Kırılmadı gitti ya. Şimdi böyle gidelim. Hemen hızlıca. Şuradan şöyle. Alalım bunu. Üst kata. Çıkalım. <clears throat> Açalım. Koşalım bakalım. Biraz öğrendim. Geldim. O zaman oynayamayı bilmiyorduk. Biz buradan nereye gitmiştik? Evet, buradan. Şeye gidiyoruz şu an. O dönemeçli yere gidiyorum. Çünkü oradan bir şey alacağız. Hiç kimseye de yakalanmadık. Çok güzel. Hiç kimse de yok. Şöyle hızlıca çıkalım. Yani hiç kimse olmadığı için arkadan kovalamıyorlar. Ondan rahat rahat üst kata çıkacağız. En üst kata çıkacağız işte. Bakalım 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 bakalım. Bir dakika. Her neyse devam ediyoruz. <laughs> Şimdi bir şey oldu. Evet, buradan kılıcı alıyoruz. Evet, kılıç. Buradan da bunu alacağız. Kılıçla nasıl vurabiliyoruz? Aa bak, kılıçla vurabiliyoruz arkadaşlar. Özellik var. Kılıçla böyle indirebiliyoruz. <laughs> İndireceğim. Slendrina'yı da öldüreceğim. Herkesi de öldüreceğim lan. <clears throat> Ben bir tane yerde öğrendim. Odada öğrendim. Odada şey yapılıyor. Böyle Granny'nin yine Granny'nin gerçek hali var. Granny oyununu bilen bilir. Oyunda Granny'nin gerçek hali vardı. O gerçek Granny değildi. Ve evet. Dayı gel. Vur. Vur. Öl bakalım. Dayı öldü. Dayıyı öldürdük. Dayı artık yok.
Slendrina bakıyor. Bakamıyor çünkü gözleri kapalı. Aa, acıttı. Şöyle vuralım gelen gelen. Yani o şey yok. Biz onu öldürdük artık, o gelmeyecek. Bir daha yok. O yok. O yok, evet. Ama bu var. Bu vurulur mu? <gasps> Bu da öldü. İkisini de öldürdüm. Slendrina ölür mü? Slendrina'yı da öldürmeyi deneyeceğim. Galiba tekiz şu an Slendrina ile. Devam edelim. Devam edelim. Devam edelim. Devam edelim. Burada bir bu şeyler var mı? Bizim şu an Frozen, yani şu dünkü benim bir kapı vardı. İzleyenler bilir. Bir mavi kapı vardı. Görürsek de gösteririm. O mavi kapının anahtarını bulmamız lazım. O anahtar da işte dediğim gibi o Granny'nin, yani gerçek Granny'nin tutulduğu tutsak yerinde. Ama orasını bulmak da biraz zor. Bakacağız. Göreceğiz işte. Arkadaşlar devam edelim. Yürü! Arkamızda adam yok. Şöyle vuracağım kafasına. Ay, örümcek de geldi. Örümceği de vuralım. Vur örümceği. Örümcek devam ediyoruz. Şimdi bakalım. Ay, Slendrina, Slendrina. En büyük Slendrina. Bizim Slendrina. Ne var buralarda? Kapılar mapılar, taralar, durular ve anahtar. Çok iyisiniz anahtar. Aa, benim anahtarım gitmiş. Demek ki kapı açmışık. Ama ay yolun sonu burası. Şimdi biz nereye girmişik? Buradaymışık yani. Girdiğimiz yerlerde bayağı şey. Her neyse. Bakalım. Ne oluyor buralar? Bu ne? Aa, piyano. Çalınıyor mu? Çalınıyorsa iyi olur. Çalınıyorsa Allah iyi. Gizlice çalar, onları başka yere çeker. Mantıklı aslında. Burada örümceği görmüştük. Burada örümcek geziyordu. Ama alt kata inmiş o da. Şu an kılıçla istediğimi öldürdüğüm için rahatım. Böyle bak geliyor. Vur. Bir daha vur, gitti.
Bölünce oy korktum lan. Her neyse bir üst kat daha varmış. Bir üst katı daha var. Arkadaş neymişin be? Bir üst kat daha mı olacak yani? Bu ne? Burada bir şey var. Kaç tane üst kat var kardeşim? Üst katın üst katını yaşıyoruz şu an. Üst katın üst katının üst katındayız. Nasıl bir mantıksa artık. Söylemeyi unuttum. Like atıp da abone olmayı unutmayınız. Dünkü videoma baktım en son. Bayağı görüntülenme ve abone de like da gelmiş. Teşekkürler herkese. Siz izleyenlere de teşekkürlerim dilerim. <clears throat> Böyle bir ilk defa açıyorum kanalı. Aslında 4 ay önce atmıştım. Sonra dediler yapamazsın, edemezsin dedikleri gibi ben de yapmayı bıraktım. Ama devam dedim sonra ben yaparım bu işi. Sen yapamazsın ya. Ama devam edeceğim. Vallahi yorum da yazın, istediğinizi yapın. Yorum da yazın. Adam geldi. Ben de şuna bir tane tekme atayım şöyle. Aa, abi bana nasıl vuruyor? Ama ben sana vuramam. <laughs> Her neyse arkadaşlar. Galiba yine bir şey yapamayacağız ilk şey gibi. Bu oyunu büyük ihtimal bırakacağım. Yani sileceğim. Çünkü bu oyun silinmelik bir şey. Çünkü ölmüyorlar. Ölüyor. Aslında ölüyorlar da. Oyunda yapılacak bir şey yok. Buluyorum, buluyorum. Ya mesela burada anahtar açtım. Anahtarla ne yapacağım ben burada? Açtım da. Abi, bu ne? Açtım da gereksiz. Ah, iki kere açtım. <gasps> Bulduk. İki kere açtım dediği yerden buldum. <gasps> Hayır. Kaç. Alt kattaydı galiba. Bir üst katta mıydı? Neredeydi oğlum? Slendrina. Slendrina git. Bizim alt kata inmemiz lazım. Çabuk alt kat. Alt kat. Alk. Alk. Alt kat. Ha, alt kat mı alt kat değil. Buldum. Ben ne yapacağım burada?
Kitap selvi mi? <gasps> Onu da buldum. Yürü. Şey o ne bileyim o araç gibi şey var ya. O tahtalı kapı. Tahtalı kapının şeyini buldum. Dayak ye. Dayak ye. Ve dayak ye. Tamam. <laughs> Dayak ye. Örümcek ye. Örümceği bir daha dayak ye. Tamam, bunlar bir uzun süre yok. Yürü. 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 Koş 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 koş. Run the yürü. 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 Son en alt kattayız. Hadi koş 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 koş. Neredeydi? Abi örümcek geliyor yine. Git örümcek. Öl. Neredeydin? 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 Neredeydin sen? Neredeydin? Şimdi sabah kadar onu arayacağız. Neredeymiş? Dur. O mu? Bu olabilir. Bakacağım. Yürü. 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 Koş. Bir şeyler yap. Bir şekilde vur orayı. Bulacağım bu sefer la. Bitireceğim bu oyunu. Şöyle yürüyelim. Yürü. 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 Orası neydi öyle? Öyle. Orası mı ora? Değil. Ya değil değil. Neredesin? O köşelerde bir yerdeydi. Hatta önünden geçtik. Bir üst katta mıydı? Çıkmaz yok, çıkmaz yok. Bir üst kattaydı galiba. Nereden bilirim? Abi neredeydin? Hatta yanından geçtik. Şu hani tahtalı böyle bir şey istiyordu. Yanda bir böyle kocaman şey vardı. Onu bulmamız lazım. Hadi bul. Ya burada da yok. Aa, dayak yedik. Dayı. Dayı. Dayı bir git. Dayı. Seninle uğraşamayacağım. Dayı zaten işine git. Bulmuşuk şeyi. Kaçırmaya çalışıyor. Burada da yok. Burada da yok. Bir dakika arkadaşlar. No. Devam edelim. Kaç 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 kaç. Aa! Ya ben kaçıyorum, bu çeviriyor yüzünü. Bir bulursam. Bak. Ciddiyim, bir bulursam göbek atacağım.
Buradaydı galiba. Buralarda mıydı? Biz şu an nereye? Arkadaşlar bulmamız lazım. Bulmamız lazım. Neredesin? Neredesin? Ya böyle kenarlarda bir yerdeydi ya. Kenarlardaydı. Böyle sağ taraflara doğru duruyordu galiba böyle. Bir üst kata çıkacağım. Büyük lan üst katta aradık çünkü yanları. O yan taraflardaydı çünkü. Hadi. Çünkü sağ tarafa doğru diye hatırlıyorum. Şu vurduğum tarafa doğru bir yerde duruyordu. Neredesin? Neredesin? Yoksun işte. Neredesin ya? Abi kafamı buluyorum ben de. Bu bir üst kat değil galiba. Yok, bu bir üst kat. Neredesin? Abi çıldıracağım. Buralara hiç gelmemiştik zaten. Buraya gelip ne yapacağız zaten? İşimiz şu an onu bulmak. Abi bugün onu açana kadar giderim yani. Gitmeyeceğim bir yere. Onu açacağım kardeşim. Abi burada da yok. Aa, çıldıracağım. Kafa buluyorlar. Yok. Vallahi da kafa buluyor. Böyle gidelim. Bakalım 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 bakalım. Yok yok yok. Burası nereye ya? Bu bir üst kat o zaman. Bir üst kata çıkacağız. Hadi be. Hangi katta bu? Hadi ya, hadi ya, hadi. Hadi şunu bul. Gidelim, ne yaparsak yapalım ya. Eğer alt kattaysa çok kızarım. Bak öyle bir kızmak değil, çok pis bağırırım. Abi sabahtan beri uğraşırım bunun için alt kattaysa. <gasps> Yes! Yes! Duruyor. Ne? Abi şakasın ya. Benden bu kadar. Benden bu kadar arkadaşlar. Başka video için yarını bekleyin. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yazın. Bye bye.